Evet canlar, günaydın, iyi haftalar, hatta tünaydın tabii ki artık. Evet, bu hafta için Theta Healing'e ait biraz his yüklemesi yapmak istiyorum. Böylelikle bu haftanın hem bolluk bereketle, hem şansla, hem mucizeyle, hem bol paralarla e, ne yapacağız? Geçmesi için Theta Healing tekniğinden destek alacağız. Theta Healing, Vianna Stibal'a ait Amerika'dan gelen bir eğitimdir. Ve bu eğitimi Theta beyin dalgasına çıkarak bir meditasyonumuz var ve o e, meditasyonu yaptırıyorum tabii ki eğitimde ve anda değişim ve dönüşümler yaptıran mucize bir dalga, Theta beyin dalgası. Ve ben de şimdi sizlere bu haftanın güzel geçmesi için ben çıkıyorum şu anda, gözlerimi kapattım. O meditasyonla tabii ki çok da pratik yaptığım için hemen çıktım. Sizler de ben çıkınca hemen zaten çıkmış oluyorsunuz. Ve şimdi ne yapıyoruz? İstediğiniz cümlelere evet aldım, kabul ettim diyorsunuz. Böylelikle bu haftanız sizin de muazzam geçiyor. Evet, bu haftanın bolluk ve bereket içinde sevgiyle geçmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Bu haftanın şansla geçmesinin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Şansın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Bu haftanın uyumlu ruh eşini bularak ya da onunla bulduysan kaliteli zaman geçirerek geçmesinin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Ve Yaradan'ın uyumlu ruh eşi tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Hayatına iyi haberleri çekmenin mümkün ve güvenli olduğunu ve özellikle bu hafta iyi haberlerle hayatını donatmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve bunu izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve bu hafta hayatında seni el üstünde tutacak insanların ve olayların girmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Bu hafta özlendiğini ve hediyeler almayı, iyi haberler duymayının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve bu hafta hayatına bol para girmesinin ve servet sahibi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve bol para sahibi olmanın, servet sahibi olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin?
Bu hafta iş haberleri almanın, işinde terfi etmenin ya da işe girmenin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve bu hafta görünür olmayı ve parlamayı bilmek ister misin? Nasıl olacağını bilmek ister misin? Ve görünür olmanın, para, parlamanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bu hafta kulağına hep aşk dolu sevgilinden, hayat arkadaşından, partnerinden aşk dolu sözler duymanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ve bu hafta harika bir yemeğe çıkacağını, hediyeler alacağını bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Evlilik teklifi almanın, parmaklarına yüzük takılmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Nazara, göze, olumsuz enerjiye geçirmez olmanın yaradan tanımını bilmek ister misin? Psişik saldırı ve kancalara görünmez olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ve bu hafta hayatını mucizelerle geçirmenin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Bu hafta bol kahkaha atmanın ve hayatının mucizelerle donatılmasının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Bu hafta davalarının lehine sonuçlanmasını, miras paylaşımlarının adil olarak yapılmasının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve bu hafta ailenin ilk milyarderi olmanın, ev, araba almanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve hayat amacını, yaşam amacını bulmanın ve enerjini yükseltmenin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ceplerinin, hesabının, parayla dolmasının, altınla, euroyla, dolarla dolmasının, milyarlarla dolmasının mümkün ve güvenli olduğunu Ve buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve evet dediğiniz cümlelerin enerjisi şu anda evinize, işinize, yaşam alanınıza harika bir şekilde yağıyor canlar. İşte siz de böyle his yüklemeleri yapmak isterseniz ve Theta Healing eğitimiyle bu seviyeye çıkıp anda okumalar, gelecek okumaları, beden okumaları, çakra temizliği ve e, eril dişil enerji dengelemesi, psişik saldırı ve kancadan, nazardan korunma. Ondan sonra e, bu seviyede e, anda e, hayatınla ilgili şimdiye kadar yapamadığın, bilinçaltın tarafından seni bloke eden bütün e, düşüncelerinin kök inançlarını kas testiyle bulup kazıyla bunları dönüştürmek ister misin? Ve gençlik ve canlılık enerjisini aktive etmek ister misin? İşte bunun için yarın akşam, çar- salı, çarşamba ve perşembe on üç, on dört, on beş Şubat Türkiye saatiyle on dokuz yirmi dört arası, yirmi dört otuz arası seni internetten yapacağım, Zoom üzerinden yapacağım bu eğitime bekliyorum. Eğitim uluslararası geçerli sertifikalıdır. Bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a lütfen mesaj atın. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atın. Asistanım Alef Hanım size yardımcı olacak. Son iki kişim canlar.